İndirdim. O da seni indirdi.
Aa! Nereden gördün de indirdin ha?
Ben de onu indirmiştim.
Durdular.
Oo, Skull'dakini düşürdüm ben Burak. Skull'da düşürdüm. Senin dediğin adamı düşürdüm. Yan evdeki mi?
Evet.
Ne tarafta? Bana bu, bu Deze atayım. Çabuk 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 söyle. Çabuk.
Tam turuncuda işte. Turuncu da şurada.
Abi turuncu. Abi geç işaretledin. Attım artık. Başkası sıkıyor diye.
Vardı.
Ay, şeydeydi, tepedeydi. Çatıda. Ben de aha çatıya attım ben de işte.
Aa gitti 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 gitti.
Evet.
Çok güzel. Zaten en üst katta ya, illa değecekti onlara.
Daha güzel atılabilirdi ama. İçeri arabada gideni giderken vurdum. Burak.
Harbi mi?
Ha, şurada.
Uf.
Nereye düştü onu göremedim ama. Aa, yanına düştü. Sen nereyi vurdun?
Şur şuradakine bayılttım, turuncudakine.
Lan bir B Z daha olsaydı be.
Ben de varmış, dur.
At oraya o zaman.
Aa!
Burak. Adamlar.
Çıktılar.
Vurdum. Hileli'yi vurdum gelirken. Şeye çıkıp.
Geldi mi?
Belki de yanaştı o beni vurduktan sonra. Vurdum.
Ben altı kolluyorum.
O beni vuranı vurdum. Biz iyi yerdeyiz. En doğrusunu yaptık. Kapı açıp kapatıyorum. Bir yere atarsın.
Aa gördüm. Bak şurada. Şurada.
İki kişi önümüzdeler. Buradalar.
Al attım.
Kaç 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 sen. Alana düştü. Of be.